Merhaba, ben Doçent Doktor Tevfik Ziypak, üroloji uzmanıyım. Bugün çok sorulan, sık sorulan bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Prostatın ameliyatsız tedavisi mümkün mü? Evet, gittikçe daha etkin bir şekilde kullandığımız ameliyatsız tedavi yöntemleri var. Ülkemizde de sıkça uygulanan iki tedavi yöntemini karşılaştıran güncel bir bilimsel çalışmadan bahsedeceğim bugün size. Rezum, prostatın su buharıyla tedavi edilmesi. Bir de prostatik arter embolizasyonu dediğimiz bir tedavi yöntemi. Bu da prostatın damarının anjiyografik yöntemlerle tıkanarak prostatın zamanla küçülmesini sağlayan bir tedavi yöntemi. Bu her iki tedavide ameliyat dışı tedavi seçenekleri. Bu tedavilerin etkinlikleri nasıl? Her iki yöntemde uzun zamandır kullanılıyor. Etkinlikleri gösterilmiş tedavi yöntemleri. İkisini karşılaştıran bir güncel çalışma var. Bugün size kısaca bu çalışmadan bahsedeceğim. Hangi yöntem bu konuda daha başarılı? Bu çalışma bu sorunun cevabını arıyor. Bu çalışmaya dahil edilen hastaların ortalama yaşları 75-77 yaşlarında. Hastaların hemen hepsi daimi sondalı hastalar. Yani sondaya mecbur kalmış hastalar. Hiçbir şekilde idrarlarını yapamayan hastalar ve hemen hepsinde daha önce ilaç tedavisi başlanarak sondadan kurtarılmaya çalışılmış hastalar. Ve bu hastalar ameliyat olamayacak hastalar. Genellikle kardiyak, kalple ilgili problemleri nedeniyle ameliyat olamayacak ek ağır hastalığı olan hastalar. Yani zor bir grupta bu iki tedavinin etkinliği karşılaştırılmış. Bu çalışmanın elde ettiği sonuçta ne var? Su buharı tedavisi ile prostata rezumla, yani su buharı tedavisi ile tedavi edilen hastaların tamamı tedavi sonrasında sondadan kurtulabilmişler. Yani bu konudaki su buharının başarısı %100. Prostatik arter embolizasyonunda, yani prostatın damarının tıkanarak yapılan tedavi yönteminde ise bu oran %45. Hastaların yarısından azı sondadan kurtulabilmiş. Yine sondadan kurtulan hastaların bir kısmı ilaç tedavisine ihtiyaç duymuş her iki grupta da. Bu su buharı ile tedavi edilen hastalarda bu oran %18. Yani hastaların çok az bir kısmında ilaç tedavisi gereksinimi devam etmiş. Ancak arter embolizasyonu, yani damar tıkanarak yapılan tedavide bu oran %40. Çok az bir kısmı hastaların sonradan kurtulabilmiş, %45'lik bir oran. Bunların da yine önemli bir kısmı ilaç kullanmaya devam etmişler. Bu çalışmanın özeti, idrar yapamayan, sondalı, ek problemi nedeniyle ameliyat olamayan hastalarda Prostata su buharı tedavisi ile prostatın damarının tıkanarak yapılan tedavi karşılaştırıldığında su buharı tedavisi belirgin olarak, istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde daha üstün bulunmuş bu çalışmada.